Bu videoda sizlere dördüncü sınıf İngilizce dersi beşinci ünitesi olan My Day ünitesini anlatacağım. Bu ünitede genel yaptığımız işlerde, günlük e, yaşantımızda yaptığımız işlerden bahsederken e, kullandığımız cümleleri göstereceğiz. E, yani geniş zaman, geniş zamanı anlatacağız. Önce fiillerden başlayalım. Play computer games, bilgisayar oyunları oynamak. Go to playground, oyun sahasına gitmek. Go shopping, alışverişe gitmek. Do homework, ödev yapmak. Read a book, kitap okumak. Have dinner, akşam yemeği yemek. Watch television, televizyon izlemek. Get up, yataktan kalkmak. Wash hands and face, elleri ve yüzü yıkamak. Have breakfast, kahvaltı yapmak. Brush teeth, dişleri fırçalamak. Come home, eve gelmek. Go to school, okula gitmek. Have lunch, öğle yemeği yemek. Go to bed, yatmak anlamına gelmektedir. Şimdi cümleler nasıl yapılıyor onlara bir bakalım. Cümleleri kurarken cümlemizin ilk öğesi özne, daha sonra fiil geliyor. I get up at eight o'clock. Ee, saat sekizde yataktan kalkarım anlamına gelmektedir. Şimdi saatleri daha önce yaptığım videolardan bir tanesinde anlatmıştım. Bu ünitede saatler de e, anlatılıyor. I get up at eight o'clock. Saat sekizde kalkarım. I have breakfast at half past seven. Saat yedi buçukta kahvaltı yaparım. I have lunch at a restaurant. Öğle yemeğini lokantada yerim. I work in a factory. Bir fabrikada çalışırım. I live in Istanbul. İstanbul'da yaşarım. I go to bed at ten o'clock. Saat onda yatarım anlamına gelmektedir. Şimdi bu cümleleri kullanırken e, cümlemizin ilk öznesi, ilk öğesi özne olarak kullanılıyor. Yani ilk öğelerimiz zamir olarak kullandığımızda I, ben, you, sen, he, erkekler için o, she, bayanlar için o, it, cansız ve hayvanlar için o, we, biz, you, siz, they, onlar anlamına gelmektedir. Bu ünitede he, she, it özneleriyle ilgili cümleler kullanılmayacak. Bu cümleler daha sonraki ünitelerde anlatılacak. Örnek cümlelerimize şöyle bir bakalım. I live in Istanbul. Ben İstanbul'da yaşarım. You live in Erzurum. Sen Erzurum'da yaşarsın. We live in İzmir. Biz İzmir'de yaşarız. They live in Antalya. Onlar Antalya'da yaşarlar anlamına gelmektedir. Yani burada live fiilinin hangi öznelerde nasıl kullanıldığını göstermiş olduk. Yani bütün öznelerde I, you, we ve they öznelerinde de fiilimiz direkt kullanılıyor. Herhangi bir takı almıyor.
I have dinner at home. Akşam yemeğini evde yerim. You go to bed at eleven. Sen saat on birde yatarsın. We watch television at half past eight. Biz saat sekiz buçukta televizyon izleriz. They go shopping at four o'clock. Onlar saat dörtte alışveriş yaparlar. I read a book in the evenings. Akşamları kitap okuruz. Kitap okurum. Ben akşamları kitap okurum. You brush teeth every day. Sen her gün dişlerini fırçalarsın anlamına gelmektedir. Simple present tense yani geniş zamanın cümle yapısı şöyledir. Olumlu cümlelerde özneler başa gelir, sonra fiiller gelir. Olumsuz cümlelerde yani negatif cümlelerde yine özneler başa gelir ama fiillerden önce bir de don't gelir. Don't ve fiil gelir. Fiil yine aynı şekilde gelir. Tabii ki hangi özneler için geçerli bu? I, you, we ve they özneleri için geçerlidir. He, she, it özneleri için geçerli değildir. Ee, öznelerden sonra don't ve fiilin tekrar birinci hali gelir. Soru cümlelerinde ise e, öznelerden önce do gelir her birinde. I, they, we ve you öznelerinde e, öznelerden önce do gelir, daha sonra fiil gelir. Yani burada sıralamada yer değişikliği var. Özneler e, do'dan sonra geliyor. Olumlu cümlelerde do, herhangi bir şey, herhangi bir takı yok. I have dinner at seven. They brush teeth at half past eight. We go shopping on Sundays. You read a book at home. I don't have dinner at eight. They don't brush teeth at half past nine. We don't go shopping on Saturdays. You don't read a book at school. Do I have dinner at seven? Do they brush teeth at half past nine? Do we go shopping on Sundays? Do you read a book at school? Şeklinde cümleler kurulur. Soru, e, sorularımıza da şu şekilde cevap verilir. Do ile başlayan sorularımızda e, yes ya da no ile cevap veririz. Do you read a book at school? Sen okulda kitap okur musun? Eğer okuyorsan, e, doğruysa yes, I do şeklinde cevap verilir. Okumuyorsan no, I don't şeklinde cevap verilir. Yani yes olduğu zaman do, no olduğu zaman don't kullanılır. Do they brush teeth at half past nine? Onlar saat dokuz otuzda e, dişlerini fırçalarlar mı? Yes, they do. Evet, fırçalarlar. No, they don't. Hayır, fırçalamazlar anlamına gelmektedir. Yani do ile başlayan sorularımızda yes ya da no ile cevap veririz.
Soru sorarken bir de soru kelimeleriyle soru sorarız. Mesela e, who, what, where, when, what time gibi soru kelimelerimiz vardır. Who kim, what ne, where nerede nereye, when ne zaman, what time saat kaçta anlamına gelmektedir. Bunlardan başka e, soru kelimelerimiz de vardır ama biz bunların üzerinde bir çalışma yapalım. What do you drink? Sen ne içersin? I drink tea. Ben çay içerim. Yani you diye sorulduğu zaman I diye cevap veriyoruz. Where do you live? Nerede yaşarsın? I live in Trabzon. Trabzon'da yaşarım. What time do you have lunch? Öğle yemeğini saat kaçta yersin? I have lunch at half past twelve. Ö- e, saat e, öğle yemeğini saat on iki otuzda yerim anlamına gelmektedir. Bu ünitede aynı zamanda günler e, günler de öğretilmektedir. Bunları da bir e, tekrar edelim. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Yani bunlar e, bir e, haftanın günleri olarak gösterilmiştir. Aynı zamanda morning, afternoon, evening şeklinde de ifadeler vardır. Bunlar da cümle kurarken kullanılan ifadelerdir. In the morning, in the afternoon, in the evening, at noon, at night şeklinde ifadelerdir. Bunların anlamları da karşısında yazmaktadır. Bunların kullanıldığı bazı cümlelerden bahsedelim. I get up early in the morning. Sabah erken kalkarım. I have lunch at noon. Öğle vakti öğle yemeğini yerim. I play football on Saturdays. Cumartesi günleri futbol oynarım. I read a book in the evening. Akşam akşam kitap okurum. I go to bed late at night. Gece geç yatarım anlamına gelmektedir. Soru cevaplara bir kez daha göz atalım. E, soru kelimeleriyle sorulup e, sorulara verilen cevaplara bir dikkat edelim. What time do they watch television? Onlar, onlar saat kaçta televizyon izlerler? They watch television at half past seven. Onlar saat yedi buçukta televizyon izlerler anlamına gelmektedir. What do you eat in the morning? Sabah ne yersin? I eat a sandwich. Sandviç yerim. Where do they work? Onlar nerede çalışırlar? They work in a factory. Onlar fabrikada çalışırlar. What time do you go to bed? Saat kaçta yatarsın? I go to bed at eleven o'clock. Saat on birde yatarım anlamına gelmektedir. Şimdi burada e, boşluk doldurmalar var. Boşlukları e, öğrendiğimiz bilgilere e, göz önüne alarak doldurmaya çalışalım. What time they watch television? Burada kullanmamız gereken ifade do. What time do they watch television? They, yani burada watch'u kullanacağız. They watch television Ee, saat kaçta televizyon seyredersin? Pardon, onlar ka- saat kaçta televizyon seyrederler? Onlar saat yedi buçukta televizyon seyrederler, izlerler anlamına gelmektedir. İkinci sorumuzda e, sandviç dediğine göre yedi ve eat, yemek fiili kullanıldığına göre e, ne yediği soracak. Sabah ne yersin? Yani soru kelime, soruda do kullanıyoruz. What do you eat in the morning? I eat cevap verirken eat direkt fiili kullanıyoruz. I eat a sandwich şeklinde ifadeyi kullanıyoruz. Onlar nerede çalışırlar derken yine do kullanıyoruz. Where do they work? They work yani cümle, olumlu cümle kurarken e, fiili e, fiili özneden sonra kullanıyoruz. They work in a factory. What time do you go to bed? Saat kaçta yatarsın? I go to bed yine. I go to bed at seven, eleven o'clock. E, saat on birde yatarım. Yani burada go fiilini aşağıda kullanıyoruz. Play football, yes. Bu sefer yes ile cevap verdiğine göre demek ki biz do ile başlayacağız. Soru kelimesi kullanmayacağız. Do you play football? Yes, I do. Yani you dediği için I kullanıyoruz. Ee, yes dediği için do kullanıyoruz. Eğer no deseydik don't kullanacaktık. They kullanmış burada. Do they brush teeth every day? Yani yine do ile başlayacağız. Çünkü no, e, they do demiş. Do dediğine göre cevabımız yes olacak. They go shopping on Saturdays? No. Yani burada yine do ile başlayacağız. Do they go shopping on Sundays? Onlar pazar günleri alışverişe giderler mi? Hayır, gitmezler anlamına gelen ifadeyi kullanacağız. Öznemiz they olduğu için they, no olduğu için de don't kullanacağız. Do you read a book at home? Evde kitap okur musun? Don't dediğine göre yine no kullanacağız. No, I don't. Ee, evet. Don't olduğu zaman no. Don't olduğu zaman no. Do olduğu zaman yes. Do olduğu zaman yes kullanıyoruz. Öznelerimizde you, I, they, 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 you, I şeklinde kullanıyoruz. Son olarak bu ünitede geçen kelimeleri şöyle bir tekrar edelim. I, you, he, she, it, we, they, hand, dinner, where, what time, playground, homework, breakfast, restaurant, computer games, get up, morning, afternoon, evening, noon, night, go, do, live, eat, work, watch, brush, have, come, play, read, who, what, when, Shopping, television, everyday, evening, bed, factory, teeth, school, home, face.